Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ardı ardına çekeyim bölümü dedim. Güzel olur inşallah. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Başladık. Videoyu hemen üst üste çekmek istedim ya. Böyle hiç beklemeyeceğim. Sizi bekletmeyeceğim ya da videoda değilken şey yapmayacağım yani. Aynen bildiğiniz yani video yani Berk abiyle aynı şeydeyiz yani. Aynı channel'dayız. Neyse. Aa, ayıp ediyorsun. Aa. Üf. Şu köyü kaybetmeyelim de köyü kaybetmeyelim. Tamam neyse. Köyü kaybetmeyelim. Şu hasatları toplayalım. Değil mi? Abi pat diyorum ve koyuyorum. Yani aldığımı geri dikiyorum. Yani o kadar saygılı bir insanım yani. Benim gibi saygılı bir insan bulamazsınız. Hani o yüzden yani tövbe tövbe, beni sinirlendirdiniz yine burada. Kalp var bende, kalp. Biraz saygılı olun canım. Yani hep odun odun olmaz ki. Neyse. Neden bahsediyorduk falan filan. Bol bol video gelecek. Yanlışlıkla videoyu renderlarken şey yapmayı unutmuşum. Çok yanlış yerlere basmışım. Çok yanlış yerlere basmışım. Yani boktan bir şey oldu. Ondan yani. Bir de ben şeye bakacaktım. Bu nerede bu? Koyun yok mu ya koyun? Etrafta koyun falan. Ben var diye biliyordum. Ama neyse. Ne oluyor lan? Şuraya bakalım. Ben şuraya girmeyi medediyorum ama ve lakin girmeyeceğim. Şimdi girmeyeceğim.
Of, ne yapacağımı şaşırdım yemin ediyorum. Hah, şöyle. Bir dakika, ben evin koordinatlarını bir daha alayım da. Çok iyi olur. Hı. Gir. Bir dakika, yanlış yaptım. Eksi 100, 422, 73, 346. Doğru mu? Doğru. Tamam. Şimdi istediğim yere gidebilirim. Bu hile yapmış olmuyorum galiba. Bilmiyorum, bana göre hile değil bu yani. Kaybolmamak için bir çözüm. Neyse. Ekmeğimizi de çıkardığımıza göre o da iyi oldu. Buğdaydan ekmek. <laughs> Yine şakalar, espriler falan. Yani bu aralar yoğunum biraz, dersler falan tabii çalışmamız lazım. Karneye gelirse benim bilgisayarda uçuk olacak yani. Seneye daha güzel videolar gelecek inşallah. Umuyorum diye, biliyorum diye. Neyse, go go, çok konuştum. Şimdi koyun arama başlasın. Heh. Ehe, yaşasın yippi. Gel bakayım sen. Götçük koyun. Öbür videoda Kurban Bayramımızı kutlamıştım galiba. Olsun, şimdi de kutlayayım. Oh, bir tane aldık. Şimdi inekler. Of, elimde de buğday var ya. Kaçamıyorlar benden. Gelin bak, gel lan buraya. Gel gel, götüne vurdum gel. Senin götünü keseceğim, gel gel. Yeah. Dostum yeah. Gel gel, götünü kestim. Tamam. Şimdi şunun başına TP ekleyeceğim. Ha. Yih, ne güzel doğdum be. Bir dakika, 120 FPS miydi? 30 yapsak kasar mı? Yok, kasmadı. Neyse. Hemen yapalım yatağımızı. Hala hatırlamadım bak. Ay, unutmadım, hatırlamadım ne. Yatak böyle yapılıyor. Yes. Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Evimden çıkın lan. Pezevenkler. Çık lan evimden. Sen ne veriyorsun? Heh, o iyiymiş lan. Elmas zırh istiyor bir de zümrüt. Zümrüt. Buna bir tane zümrüt verirsek karpuz. Ne yapacağım ben o karpuz acaba? Yiyeceğim de başka ne yapacağım? Uyuduk. Uyuyalım, uyanalım. Uyanalım, uyuyalım. Bir dakika arkadaşlar.
Evet. Devam ediyoruz. Go go. Şimdi bir dakika. Çok salakça oynamıyor muyum? Bu yani. Birincisi çubuk yapmadım. Yani çok akıllıca bir fikir. Çubuk yapmamak yani kimin aklına gelmez ki? İyice saçmaladım. Tamam neyse. Şimdi bir tane ne yapacağız? Tabii ki de sandık. Sandık olmadan hiçbir şey olmaz. Şunları birincisi şunları atıyoruz. Atıyoruz. Attık. Go go devam. Maden. Maden yolu. Madene yolu. Neredeydi bu madencik? Neredeydi? Şurada olsa gerek. Sıkıntı yok ya, madene ineceğiz nasıl olsa. Bakarım böyle. Allah Allah, bulamadım madeni ya. Hay lanet olsun ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Heh. Heh, buldum madeni ve oh be. Şükür. Kas şöyle. Dışarıdan gelen sesler çok kötü olmuş be. Üf, cam açık cam kapalı olduğu zaman da çok şey oluyor, sıcak oluyor içerisi. Ay ananı arvadını. Neyse biz devam edelim. Bu video uzun olacak gibi. İnşallah. Lan bir susun. Duyamıyorum hiçbir şey. Tövbe tövbe. Bak hala bağırıyorlar, bildiğin bağırıyorlar. İletişim no. No iletişim. Sessiz konuşmak diye bir şey var. Sağırlar amına koyayım. Aa al işte. Hay ananı arvadını. Bir sus lan. Öf, motor çok öttü be. Çok konuşuyor lan bunlar. Bizim mahalledekiler çok konuşuyor lan. Neyse. Biz oyunumuza devam edelim.
Hiç madenleri inmeden şöyle altımı ya da herhangi bir yere kazarak kömür bulmaya çalışacağım. Her neyse, go go. Şöyle tamam. Burayı kazanın. Çok bağırıyorsunuz lan. Bağırmayın. Şurada video çekiyoruz. Video diye bir şey çekiyoruz. İnsafsızlar. İnsan biraz şey yapar değil mi? Susar. Bak. Hay senin gibi motorun. Neyse. Neyse. Of of, bu ne? Aa! Oh. Arkadaşlar, bu videoyu burada durdurmak zorundayım. Amına koduğum motoru susmayacak. Ben başka bir zaman evimize de geldim. Ne yapıyorsun lan işte? Başka bir zaman sizinle yine devam ederiz. Hoşçakalın. Bay bay.